Cami provokasyonu ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyorlar ya hani. Karar Gazetesi yazarı Akif Beki de bu konuyla ilgili dikkat çeken bir yazı yazdı. Şunu hatırlatmakta fayda var. Bunu siz de çevrenizdekilere hatırlatın. otuz bir Mart yerel seçimlerinde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi muhafazakar seçmenden oy almaya başladı. Bir alternatif olabildiğini gösterdi. Muhafazakar seçmene, merkez sağ seçmenine Millet İttifakı sayesinde yaklaştı ve başarılı oldu. Böylesi bir ortamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde radikal sol barınamaz. Din düşmanları barınamaz. Böyle birileri de varsa Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi kapının önüne koyar. Yıllar yılı C H P'yi din düşmanı gibi gösterip merkez sağ seçmeniyle muhafazakar seçmenle buluşmasını engellemeye çalıştılar ki başarılı da oldular. Ama artık öyle bir dönemde değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi inançlara saygılı bir partidir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde ezanlar okunuyorsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin o kurucu ilkeleri sayesindedir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kim kurmuştur? Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimde olduğu dönemde kim kurmuştur? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk üzerinden düşmanlık gütmeye yeltendiler, başarılı olamadılar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırmak istediler, başarılı olamadılar. Şimdi muhafazakar seçmenle kucaklaştığı bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde eğer din düşmanlığı yapacak birileri varsa ve bu provokasyonu yapacak birileri varsa onların ben aklına şaşarım. bin dokuz yüz seksenli yıllarda olduğu gibi sağcı solcu diye, Alevi Sünni diye, Türk Kürt diye ayrıştırmaya çalıştılar. Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmeye, parçalamaya çalıştılar. Ama artık o nesil yok. Eline silah alan bir nesil yok. Eline kalem alan, düşünen, sorgulayan bir nesil var. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Akif Beki bu konuyla ilgili çarpıcı bir yazı yazmış. O yazıyı gelin hep birlikte okuyalım. Bakın neler diyor. Bir yerde kutsala saldırı varsa arkasında pusuya yatmış bir provokatör saklanıyordur. Yayınlanan herhangi bir şarkı değil, İtalyan Partizan Marşı, solun sembollerinden. Suçlu sakın başka yerde aranmasın diye de adres gösterilmiş, parmak izi bırakılmış. Dünyaya şablonlarla bakan, sloganlarla düşünen kalabalıkları yönlendirmenin şaşmaz formülüdür semboller. Kışkırtmak istediğiniz taraflara sürüklersiniz sembollerle. Bu hinliğin, bu hinliğin hemen her denemede tuttuğu tecrübeyle sabit. Böyle tehlikeli provokasyon kimin aklına gelir dersiniz? İstihbarat örgütlerinin psikolojik savaş birimlerinden başka kim olabilir?
Akif Beki yazısını şu sözlerle devam ettiriyor. Yardımı dokunur belki lafın burasında Özel Harp Dairesi Başkanı Orgeneral Sabri yirmi beşoğlu'na kulak vermekte fayda var. Ahir ömrümde iki bin onda Habertürk'e şöyle bir ifşaatta bulunmuştu. Eğer bir yerde halkı galeyana getirmek isterseniz sizin saygın değerlerinize düşmanın küçültücü hareket yaptığını gösterirsiniz. Özel harpte bir kural vardır. Halkın mukavemetini artırmak için düşman yapmış gibi bazı değerlere sabotaj yapılır. Bir cami yakılır. Kıbrıs'ta cami yaktık mesela. Kayıtlara göre o camileri Rumlar yakmış, mabetlerine saldırılan Türkler de ayağa kalkmıştı. Aynı general Rumları hedef alan altı yedi Eylül olaylarında da muhteşem bir özel harp işi olduğunu ve amacına ulaştığını anlatmıştı. O vakit yazmıştım. bin dokuz yüz elli beşte sosyal medya olsaydı Ata'nın Selanik'teki evi bombalandı tahriki İstanbul Ekspres gazetesinden önce Twitter'da dolaşıma sokulurdu. Halkı dolduruşa getirme cinlikleri medya operasyona katılmadan başarılamaz. Şimdi her zamankinden daha hızlı, daha yaygın. Kurnaz tertiplerin değirmenine su taşımadığınızdan emin olun. Aynı filmi daha kaç kez izleyeceksiniz diyor Akif Beki. Bu provokatörlüğü kim yaptıysa bulunacaktır, bulunmalıdır. Ama bulunmadan bir grubu, bir siyasi partiyi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçlamak çok yanlıştır. Ben yine diyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bu kafada olan birileri varsa Cumhuriyet Halk Partisi o kişileri kapının önüne koyar. Muhafazakar seçmenle, merkez sağ seçmeniyle kucaklaştığı bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi böyle kişilere prim vermez. Toplumu ayrıştırmak isteyenler, karıştırmak isteyenler de şunu bilsin ki bu toplumu kimse karıştıramaz artık. on beş Temmuz'da tek yürek oldu. Sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdü meydanlara çıktı. FETÖ'cülere geçit vermedi. Böyle küçük provokasyonlara da asla geçit vermez. Birbirine de girmez. Milletin ne sağ derdi vardır, ne sol derdi vardır, ne Alevi, ne Sünni, ne Türk, ne de Kürt problemi yoktur artık. Millet birlik ve beraberlik içerisinde yaşamayı öğrenmiştir. Kimse de bu milleti artık ayıramaz, bölemez, parçalayamaz. Bu tarz provokatörler de amacına ulaşamayacaktır.